11 yaşındayken bu aktif yanardağ fotoğrafıyla karşılaştım. Bende uyandırdığı heyecan ve merak unutulmazdı. Bir gün kesinlikle kendi gözlerimle görmem gerekiyordu. Bu güçlü hayal uzun süre kalbimde yer aldı ve bunun üzerine Vanuatu'ya gittim. Ambrym Adası'ndaki Marum kraterine doğru giderken baktığım her yerde o kadar çok canlılık vardı ki. Hayatları görülmeye değer birçok parlak renkle dolu. Ve mutluluklarının tek kaynağı hayatın sadeliğinin değerini bilmeleri. Bazen önceden gördüğünüz şeylere tekrar bakarak yeni şeyler bulabilirsiniz. Ve bazen yolculuğunuz sırasında yeni arkadaşlar edinirsiniz. Dünyalarına daha yakından baktıkça hayatlarını daha büyüleyici bulmaya başladım. Adada hiç kasvetli bir hava hissetmedim. Belki zaman zaman kendinizi yalnız hissedebilirsiniz. Ama çevrenize dikkatle bakarsanız etrafınızda bir sürü arkadaşınızın olduğunu göreceksiniz. Büyüleyici manzara yüzünden yolculuğunuzda bazı gecikmeler yaşanabilir. Ama burada mutluluğu bulabilir ve zaman ayırıp tüm bu güzellikler için teşekkür edebilirsiniz. Aynı zamanda devam etmek için ihtiyacınız olan enerjiyi de burada bulacaksınız. Yanardağ'ın tepesinde beklenmedik bir şekilde birisiyle karşılaştım. Jeff, bir yanardağ macera peresti. O da yanardağa doğru gidiyordu. Şimdi yolculuğum sırasında bana eşlik edecek bir arkadaşım var.
Jeff, dünyanın en iyi profesyonel yanardağ araştırmacısı. O da hayalinin tıpkı benimki gibi dergide gördüğü bir fotoğrafla başladığını söyledi. Belki de yanardağ hayallerinin peşinden koşan kişileri tanıyordur. Marum krateri sonunda kendini gösterdi. Dünyanın kalbi, Ambrym. Jeff, belki de bugün çekilen bu fotoğraf gelecekte bir başkasının hayali olacak dedi. Sonuçta Jeff ve ben de buraya bu şekilde gelmiştik. Akıllı sadelik. LG G3.